Buyurun sizlerle tel tel olmuş pamuk gibi zeytinli açmalar yapalım. Haydi başlayalım. Malzemelerimizi bu şekilde ben ayarladım. Evet, öncelikle yoğurma kabımıza 1 su bardağı sütümüzü, 1 çay bardağı da ılık suyumuzu, süt ve su ılık olacak, ekledik. Daha sonra buna yarım paket yaş maya ekleyeceğim. Evet, yaş mayamızı da ekledik. Bunun güzelce erimesini sağlıyoruz. Mayamız eridikten sonra bir adet yumurta akımızı ekleyelim. 1 çay bardağı sıvı yağımızı ekleyelim. 2 yemek kaşığı toz şekerimizi ekleyelim. Biraz un ekleyerek 1 tatlı kaşığı da tuz ekleyeceğiz. Tuzu unla beraber ekliyorum ki kabarmasında çok büyük yardımcı oluyor. Püf noktalarından biri. Unu alabildiği kadar ekliyorum. Yani ne kadar yumuşak olursa hamurumuz o kadar pamuk pamuk olur. Ve şimdi bunu güzel bir yoğuralım. Hamurumuzu güzelce yoğurmaya başlayalım. Çok pürüzsüz, gayet yumuşak bir hamur elde edelim. Evet hanımlar, ben her zaman hamurumu tezgahın üstünde yoğurmaya devam ederim. Çünkü daha rahat oluyor ve daha kolay yoğruluyor. Size de tavsiye ederim. Evet hanımlar, hamurumuz gayet güzel kıvam alıyor. Gördüğünüz gibi. Evet, bu şekilde yoğurmaya devam ediyoruz. Gayet pürüzsüz bir hale gelene kadar tezgahın üstünde gayet rahat bir şekilde yoğuruyoruz. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel, yumuşak ve pürüzsüz bir hamur elde ettik. Bunu şimdi 1 saat dinlendirmeye alıyoruz. Evet hanımlar, hamurumuz gayet güzel kabardı. Şimdi açma şeklini vermeye başlayalım. Evet, hamurumuzu bu şekilde tezgaha alalım. Gayet güzel. Evet, şimdi küçük küçük bezeler, böyle avuç içi kadar diyeyim ben size, bezeler elde edelim. Sonra bunları küçük bir tabak şeklinde, büyüklüğünde açacağız.
Gayet güzel mayalandı. Pürüzsüz, pamuk gibi bir hamur oldu. Açma severler tadına doyamayacak. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Pişman olmazsınız. Tarif tam tutuyor. Hamur yoğurmayı sevenler için çok güzel uğraşlar bunlar. Biraz yorucu olabiliyor ama insan severek yaptığın için inanın ki yorulmuyor. Sonucu mükemmel çıktığı zaman zaten yorgunluk denen bir şey de kalmıyor. Evet, ben bu şekilde bezelerimi hazırladım. Toplamda 13 beze çıktı. Şimdi her bezenin üzerine bir çay kaşığı tereyağı kullanacağım. Margarin de kullanabilirsiniz, tercihinize bağlı. Bakın şöyle şöyle olabilir. Bu şekilde hepsinin üzerine yağ sürdüm, koydum. Şimdi bunları elimle küçük bir tabak boyutunda açacağım. Evet hanımlar, bu şekilde elimle açıyorum ve yağı yayıyorum. Açabildiğiniz kadar açın. Zaten çok kolay açılıyor. Yağ yardımıyla gayet güzel oluyor. Zeytin ezmeli bir açma olacağı için zeytin severler bayılacak. Biraz bu siyahlıklar ondan, yani elime biraz zeytin ezmesi bulaştı. Bir tane yaptım çünkü ben. Bakın açabildiğimiz kadar açıyoruz. Daha sonra bir çay kaşığı zeytin ezmesi ekliyorum ben. Dileyenler daha az ya da daha çok damak tadınıza göre eklemesini ayarlayabilirsiniz. Ben çok seviyorum zeytini ve zeytinli şeyleri. Bir çay kaşığı da yeterli oluyor bir adedi için. Bakın bu şekilde içine içine rulo yapıyorum. Sonra bu ruloyu kenara kaldırıyoruz. Hepsini bitirene kadar bekliyorlar. Şimdi sonuncuya geçtim. Tekrar size göstereyim sonuncuyu da. Bu şekilde yağı her yerine yayıyoruz. Yaydıkça hamurumuzu elimizle açıyoruz. Zaten yağlandığı için çok kolay açılıyor. Açabildiğimiz kadar açıyoruz. Şöyle size tam net göstereyim. Evet. Açabildiğimiz kadar, inceltebildiğimiz kadar inceltelim. Ne kadar inceltirsek o kadar kat kat olacaktır hamurumuz. Gördüğünüz gibi biraz fazla ekleyelim buna.
Her yerine gelsin zeytinimiz ki zeytin tadını her yerinde alalım. Gördüğünüz gibi her yerine güzelce yayıyoruz. Evet, çok güzel bir hamur yoğurduk. Hamurumuzu 1 saat kadar beklettik. Gayet güzel mayalandı. 13 parça beze çıktı. Onlara birer parça tereyağı ekleyip bu şekilde açıp bakın böyle içeri içeri rulo yapıyoruz. Aynen gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi ilk yaptığımızdan başlayacağız. Bakın bu zaten bizi beklerken şişti. Bunu böyle bir tarafını sağa bir tarafını sola olacak şekilde çeviriyoruz. Sonra iki ucunu birleştiriyoruz. Evet. Gayet güzel olacak. Evet, tekrar yapalım birlikte. İlk başta yapmaya başladıklarımızdan alalım. Çünkü bunlar durduğu yerde kabarıyorlar zaten. Bakın bir tarafını sağa bir tarafını sola bu şekilde çeviriyoruz. Daha sonra iki ucunu birleştiriyoruz. Güzelce birleştirelim. Kabardığında açılma yapmasın. Tepsimize koyalım. Hamuru yoğururken ben yaş maya kullandım. Dilerseniz toz maya da kullanabilirsiniz. Ben o şekilde de yaptığım oldu. Gayet aynı verimi aldım. Siz de yapabilirsiniz. Instant mayalar oluyor. Toz mayalar, kuru mayalar. Kuru mayalarla da güzel sonuçlar alabiliyorsunuz. Bu açmanın tarifi birebir tutuyor hanımlar. Hamuru ne kadar yumuşak tutarsanız açmaların yumuşak olması o kadar güzel olur. Yani bütün hamurlar için geçerli. Poğaçalarda da hamur ne kadar yumuşak olursa o kadar puf puf, pamuk pamuk elde etmiş oluruz açmalarımızı ve poğaçalarımızı. Bunun hepsini tepsiye bu şekilde dizeceğiz. Ben bu şekilde tamamladım. Ben biraz tepsiyi sıkıştırdım. Çünkü işe giderken götürmek <laughs> isteyenler var. Hepsini bir tepsiye sığdırmak istedim. Aslında aralıklı koyuyoruz. Çünkü bunlar kabaracak. Çok birbirine yapışmasın diye. Normalde o şekilde koyuyoruz tepsiye ama ben şu an acelem olduğu için aralıklı koymadım. Biraz sıkıştırdım. Bunu bu şekilde 10 dakika üstü örtük bir şekilde bekletelim. Bu tekrar biraz daha kabaracak. Evet hanımlar, 10 dakika daha beklettik. Bu şekilde bakın. Gayet güzel kabardı. Hamurun içine kullandığımız yumurta akının sarısını yarım çay kaşığı pekmez ekleyerek üzüm pekmezi ekliyorum. Üstlerine süreceğim.
Her yerine güzelce sürelim. Pekmez çok güzel kızarmasını sağlayacak ve açmaların bilirsiniz böyle içinde de şekeri var zaten ama hani dışı da böyle bir tatlı olur ve çok güzel kızarır. Hem o tadı hem de o görüntüyü verecek. Bu arada fırınımızı 200 dereceye ayarlıyoruz. Üzerine susamlarımızı, çörek otumuzu dökerken bir yandan da fırınımız ısınsın. Önceden ısıtılmış 200 derece fırında altı üst olarak bunları pişiriyoruz. Fanlı fırınlarda da pişiyor. Sıkıntı olmuyor. Evet, ben mavi haşhaş bilirsiniz. Haşhaş kullanıyorum bazen. Gayet güzel yakışıyor üzerlerine. Deneyebilirsiniz, tavsiye ederim. Aynı zamanda da bazılarına da çörek otu kullanacağım. Bazılarına da çörek otumuzu dökelim. Çörek otu da çok yakışıyor. Yani bana bence mavi haşhaş da çok yakışıyor. Bu şekilde de tamamlayıp artık fırınımıza gönderebiliriz açmalarımızı. Hadi bakalım şöyle bismillah diyerek fırınımıza atalım. Evet ve açmalarımız gayet güzel pişti. Şimdi üzerlerine nemli bir bezle 5 dakika bekletmemiz yeterli. Fırınımızdan çıkarttık. Nemli bir bezle 5 dakika kadar beklettik ve sonuç. Buyurun hanımlar. Gayet güzel, tel tel, harika, sıcak sıcak, lezzetli açmalarımız.
Kanalıma abone olarak desteklerinizi gösterirseniz sevinirim.